30 dakika kadar orta ateşte kaynatalım. Hoşafımızı hazırlamış oluyoruz. Hurmalı lokmalar içinde 1 kase hurma, 1 kase incir, 1 kase ceviz, 1 yemek kaşığı yulafa ihtiyacımız var. Robottan hepsini çekelim. Macun kıvamına gelen hurmalar yuvarlayacağız ve susama bulayacağız. Hindistan cevizine veya kakaoya bulanabilir. Evde ne varsa. Daha sonra servis yapalım. 2-3 hafta tazeliğini korur arkadaşlar. Yuvarlamayalım. Kare şekli yapalım. Silindir şekli yapıp kare kare kesip o şekilde de yapabilirsiniz. Bu atıştırmalık aslında diyet yapan arkadaşlara muazzam bir atıştırmalık oluyor. Besleyici, sağlıklı, çocukların da çok seveceği güzel bir atıştırmalık. Şimdi yapımına geçelim. Robotun içerisine atacağız. Macunumsu bir kıvam elde edeceğiz. Bu karışımı küçük yuvarlaklar, toplar halinde yapıyorum. İsterseniz susama, isterseniz Hindistan cevizine, isterseniz kakaoya bulayın. Silindir olur, kare olur. Bu güzel lokmalar 2-3 hafta tazeliğini korur arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Afiyetle tüketmek dileğiyle. Diyet yapan arkadaşlarıma muazzam bir atıştırmalıktır. Çocuklar için besleyici, sağlıklı.